Müzzemmil Suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk inen surelerindendir. 20 ayettir. Adını birinci ayetteki hitaptan almıştır. Müzzemmil, elbisesine bürünmüş demek olup, genellikle bununla Hz. Peygamber aleyhisselama hitap edildiği şeklinde tefsir edilir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya eyyuhel muzzemmil Ey örtüsüne bürünen Resulüm! Kumilleyle illa qalila Geceliğin katta az bir kısmı hariç geceyi ibadetle geçir. Nisfahu evin kusminhu qalila Durumuna göre gecenin yarısında veya bundan biraz daha azında veya fazlasında ibadet etmen de yeterlidir. Kur'anı tertil ile düşünerek oku. Biz sana pek ağır bir söz vahyedeceğiz. edeceğiz. İnne nâşi'ete'l leyli hiye eşeddu vat'an ve akvam qîlâ. Muhakkak ki geceliğin kalkıp ibadet etmek daha tesirlidir. Ve Kur'an okuyuşu bakımından daha düzgün, daha sağlam bir tilavet sağlar. İnne leke finnehâri sebhan tavîlâ. Halbuki gündüz seni meşgul edecek yığınla iş vardır. <laughs> Rabbinin yüce adını zikret. Fanilere bel bağlamaktan kurtul ve bütün gönlünle yalnız ona yönel. Rabbul meşriki vel la illa huve o doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O halde sen de yalnız onun himayesine sığın. Yalnız ona güven. Vasbir ala ma yekulun Onların söylediklerine karşı sabret. Güzel bir tavırla onlardan uzak dur. وَذَرْنِي أول ومهلهم قليلا. Nimet ve devlet içinde yüzen, hak dini yalan sayanları sen bana bırak ve onlara biraz mühlet ver. اِنَّ ve اَنْكَانًا Muhakkak ki bizim nezdimizde bu kağılar, alevli ateşler, dikenli, boğazı tırmalayan yiyecekler ve gayet acı azap var. Gün gelir, yer Dağlar şiddetle sarsılır ve dağlar dağılan kum yığınları haline gelir. İnne erselnâ ileykum aleykum aleykum Bakın ey Mekkeliler Ey bütün insanlar! Biz vaktiyle Firavuna bir elçi gönderdiğimiz gibi size de hakkınızda şahitlik edecek bir elçi gönderdik. <Sessizlik> Firavun o elçiye isyan etti. Biz de onu şiddetle cezaya çarptırdık. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمَنْ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ Kafirliğinizde devam ederseniz, dehşetinden çocukları birden ak saçlı ihtiyarlara çevirecek, o günden kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? اَسْسَمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعْدُهُ مَفْعُولًا o günün dehşetinden gök bile çatlar. Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşir. İnne fe men Bu bir öğüt ve uyarıdır. Artık isteyen Rabbine varan yolu tutar. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا واستغفروا الله ان الله غفور رحيم Senin Rabbin gecenin bazen üçte ikisine yakın bir kısmını, bazen yarısını, bazen üçte birini ibadetle geçirdiğini, senin yanında yer alan müminlerden bir cemaatin de böyle yaptığını elbette biliyor. Gece ve gündüzü yaratıp sürelerini belirleyen Allah'tır. O sizin bu gece ibadetini gözetemeyeceğinizi bildiği için lütuf ve merhametiyle size yeniden bakıp muaf tuttu. Artık Kur'an'dan kolayınıza gelen miktarı okuyun. Allah bilmektedir ki, aranızda hastalananlar olacaktır. Kimileri Allah'ın lütfundan nasiplerini aramak için yol tepecek, dünyanın çeşitli yerlerinde dolaşacaklardır. Bazıları Allah yolunda muharebe için sefere çıkacaklardır. Haydi artık Kur'an'dan kolayınıza gelen miktarı okuyun. Namazı hakkıyla ifa edin, zekatı verin ve bir de Allah'a güzel ödünç takdim edin. Unutmayın ki kendi iyiliğiniz için ahirete hazırlık olarak her ne gönderirseniz mutlaka onu Allah'ın nezdinde bulursunuz. Hem daha üstün ve daha hayırlı mükafatı kat kat artmış olarak Allah'tan af dileyin. Muhakkak ki Allah gafurdur, rahimdir. Affı, merhamet ve ihsanı boldur.